Merhabalar, bugün Suriye'nin bir tarafında Ulusal Diyalog Konferansı varsa diğer tarafında özerklik ilanı vardı. Suriye'nin güneyindeki Süveyda bölgesinde yaşayan Dürziler kendi askeri meclislerini kurarak özerklik ilan etti ve Suriye hükümetine bağlı yeni orduya katılmayı reddeden Dürzi toplumu bölgelerinde devlet kontrolünü sınırlandırarak hükümete bağlı asayiş güçlerinin girişini de engelledi ve saatler sonra da Süveyda Askeri Meclisi'nin kurulduğu da açıklandı. Ve Süveyda ile Dürzi toplumunun aldığı bu karara ilişkin de ilk dikkat çeken açıklama İsrail'den geldi. İsrail yönetimi dün yaptığı açıklamada İsrail'in Suriye'nin güneyinde Suriye ordusunun varlığına müsamaha göstermeyecek denildi ve bölgenin askerlerden arındırılması talep edildi. Açıklama bu arada bizzat Netanyahu'dan geldi ve Netanyahu İsrail'in savunma amaçlı olarak gerekli olduğu sürece bölgedeki mevzilerini koruyacağını söyledi ve sözlerinin devamında da H T Ş veya yeni Suriye ordusu güçlerinin Şam'ın güneyindeki bölgeye girmesine izin vermeyeceğiz. Güney Suriye'nin Kuneytra, Dera ve Süveyda vilayetlerinin tamamen askerlerden arındırılmasını talep ediyoruz ve Suriye'nin güneyinde Dürzi mezhebine yönelik herhangi bir tehdide müsamaha göstermeyeceğiz dedi. İsrail'in Başbakanı Netanyahu da bu gelişmelerin üzerine yapmış olduğu açıklamada. Ayrıca Ulusal Diyalog Konferansı da var bugün demiştim ya Suriye'de. Ahmet Şara da o konferansta konuştu. altı yüzden fazla davetlinin katılımıyla başladı bu konferans ve Suriye Devlet Haber Ajansı SANA'nın aktardığına göre Ahmet Şara başkent Şam'daki Halk Sarayı'nda yaptığı konuşmasında sabırlı olmalıyız ve Suriye'ye taşıyabileceğinden daha büyük bir yük yüklememeliyiz. Ülkedeki tüm vatandaşların rolünü yerine getirmesi bir görevdir dedi ve Suriye halkının başarıların altını oymaya çalışanların olduğunu söyleyen Ahmet Şara, güvenliğimizi ve birliğimizi sekteye uğratmaya çalışan herkese sert bir şekilde karşı durmalı ve Suriye'nin felaketlerini yatırım fırsatlarına çevirmeliyiz diyor. Suriye'nin felaketlerini yatırım fırsatlarına çevirmeliyiz diyor. Ve Ahmet Şara, silahların devlete teslim edilmesi bir görev ve yükümlülüktür çağrısında bulunuyor. Suriye halkının vatanına olan bağlılığını ve sorumluluğunu yerine getirme zorunlu olduğunu söyleyerek de Suriye sizlere güveniyor, onu bir daha hayal kırıklığına uğratmayacağınızdan, onu ihmal etmeyeceğinizden ve onu koruyup inşa etmek için uykusuz kalacağınızdan eminim ifadelerini kullanıyor. Ve Suriye bölünmez bir bütündür. Kimse bu ülkeyi parçalayamaz. Suriye'yi paylaşmaya çalışanlara izin vermeyeceğiz diyerek ülkenin bağımsızlığı ve birliğini savunacaklarını dile getiriyor.
Şimdi Suriye'deki bu Ulusal Diyalog Konferansı'nda konuşan Ahmet Şara'nın açıklamalarını yakından takip ettim. Şimdi hiç İsrail'e bir kez daha değinmedi. Çünkü İsrail çeşitli kaynaklar kimisi elli diyor, kimisi otuz, kimisi yirmi kilometre diyor ama yani İsrail'in Suriye'deki işgali de devam etmekle beraber yani ilerleyişi de sürüyor. Yani buna ilişkin İsrail'e yönelik direkt bir ifade yine kullanılmadı. Suriye'nin geçiş dönemi Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'dan bu notu da en azından eklemiş olayım. Tabii bir diğer taraftan şu da var. Yani bir bilgi olarak ve hatırlatma olarak söyleyeyim. Öte yandan hani bugün başlayan ve bir gün sürecek olan bu konferansın yeterince kapsayıcı, kapsayıcı olmadığı yönünde eleştiriler var. Ya örnek Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi ve Suriye Demokratik Güçleri konferansa davet edilmemiş Reuters'ın haberine göre. S D G ve P Y D'den Reuters haber ajansına yapılan açıklamalarda hiçbir üyelerinin konferansa davet edilmediği belirtildi deniliyor. Yine Dürzi azınlığı yaşadığı Süveyda'da e, yani kendilerine davet e, yirmi dört davet gönderildiğini ifade ediyor. Yani yetersiz olduğu ifade ediliyor. Yine Suriye Kürt Ulusal Konseyi yani E N K S de yapmış olduğu açıklamada konferansa hiçbir Kürt temsilcilerinin çağrılmadığını söylemişti. Yani beraberinde konferansla beraber bu tartışmalar da var. Şimdi memleketin gündemiyle ilgili de önemli bir gelişme var. Onu da aktarmak istiyorum. Şimdi Kandil'den bir açıklama geldi. Görmüşsünüzdür belki medyada. Şimdi Kandil, Abdullah Öcalan'dan gelecek mesajın görüntülü olmamasını kabul etmeyeceklerini belirtiyor. Ve Kandil eğer görüntülü gelmezse bu açıklama bizim için inandırıcı olmaz dedi. Ve bugün DEM Parti'nin e, grup toplantısı vardı. Onlarca gazeteci grup toplantısının ardından Tuncer Bakırhan'a bu soruyu sordu. Yani Kandil'in açıklamasını sordu. Ve Tuncer Bakırhan da Öcalan'ın çağrı yapacağı kesin, mesajının görüntü olmasını temenni ediyoruz dedi.
Bazı açıklamalar var. Özellikle Öcalan'dan gelecek çağrının videolu, görüntülü olması yönünde talep var. Onun dışındaki görüntüleri kabul etmeyiz açıklaması var. Bununla ilgili bir değerlendirme yapabilir misiniz efendim?
Yani Kandil kendisine açıklama yapmış. Ee, biz de daha sağlıklı olması için, daha inandırıcı olması için görüntülü olmasını temenni ederiz. Ama bu meseleler biraz dediğim gibi e, iktidarın e, Sayın Öcalan'la birlikte karar vereceği bir şeydir. E, bunlar teknik meselelerdir. Bir hal yolu bulunur. Ben iktidarın da bu meselenin daha inandırıcı, daha kapsayıcı olmasını düşünerek bir karar vereceğini düşünüyorum.
Mevzu, mevzuata yönelik bir e, şey sıkıntı olduğu söyleniyor görüntülü görüşmeye ilişkin.
Ee, Şimdi şöyle, yani memleketi birçok konuda mevzuat yarılıyor. Başka yaklaşımlar da ortaya koyuluyor. Yani böylesine tarihi bir meselede yapılacak bir çağrının bence ciddiyetine uygun bir formül bulunsun diyoruz. Bulunacağına da inanıyorum.
Efendim, toplantıda yirmi sekiz Şubat'ın önemine vurgu yaptınız. Ee, acaba çağrı yirmi sekiz Şubat'ta gelir mi e, sorusu da akıllara geliyor. E, neler söylersiniz?
Yani şunu söyleyeyim, bir çağrı olacak bu kesin. Yakın zamanda olacak kesin ama tarihi hakkında şu anda bir şey söyleyemiyorum.
Başvuru oldu mu efendim Adalet Bakanlığı'na? Bugün ya da yarın başvurulacağı söylenmişti.
Bunu, bunlar, bunlar teknik mevzuatlar, başvuru yapılmıştır.
Yapıldı mı?
Yani yapılmıştır dedim. Heyetimiz başvuru yaptığı için onlar adına şimdi bir şey demeyeyim.
Peki.
Tamam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şimdi DEM Parti eş genel başkanları, yönetimleri, yöneticileri bu çağrı kesinlikle yani ya Şubat sonu ya da Mart'ın ilk haftası gelecek diyor. Bu şimdi de çağrının görüntülü olup olmaması meselesiyle ilgili tarafların açıklamaları var. Bakalım ne noktaya gelecek? Bu tartışmayla ilgili hani niye başladı diye soracak olursanız, şimdi böyle iddialar vardı. Abdullah Öcalan e, videoyla o çağrısını yapacak diye. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç mevzuatta yeri yok, kesinlikle böyle bir şey olmayacak manasına gelen bir cümle kurmuştu. Haliyle e, Kandil'de bugün işte ya videolu olmazsa biz kabul etmeyiz deyince ve mecliste de grup toplantısının ardından gazeteciler Tuncer Bakırhan'a sordu. O da dedi ki yani bir mevzuat çıkarılır, halledilir, yani uydurulur e, manasına tırnak içerisinde gelen bir değerlendirmede bulundu diyebiliriz. Tabii henüz İmralı'nın üçüncü bir başvurusu yok. Şimdi e, Tuncer Bakırhan diyor başvurmuştur diyor ya, o bir ihtimal üzerinden söylüyor. DEM Partililere, e, DEM Parti basın grubundan da yapılan açıklamaya baktığımızda henüz İmralı'nın e, İmralı'ya gitmek için DEM Parti heyetinin üçüncü bir başvurusu yok ama bugün yarın o başvuru da gerçekleşecektir. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.